40 bin video çözümlü soru, 300'den fazla konu anlatım videosu ile Türkiye'nin eğitim odaklı ilk ve tek sosyal ağı. Sen de hemen ücretsiz üye olarak sınava.com'a gir. Hem arkadaşlarına yarışmanın keyfini çıkar hem de binlerce çözümlü soru ile kendini dene.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi sadece özne ve yüklemden oluşmuştur? Roman toprakta biten bir ağaç gibi öz suyuyla doğar. Doğar yüklem, doğan ne? Özne. O zaman burada başka öğeler de vardır. Nasıl doğar? Toprakta biten bir ağaç gibi öz suyuyla doğar derken bu zarf tümlecidir. A şıkkı gider. Tiyatro eseri romandan birçok yönüyle ayrılır. Ayrılır yüklem. Ayrılan ne? Tiyatro eseri. Tiyatro eseri neyden ayrılır? Romandan ayrılır, dolaylı tümleç. Nasıl ayrılır? Birçok yönüyle zarf tümleç. B şıkkı da gitti. Toplumun kültürel yapısını eğitim belirler. Belirler yüklem. Ne belirler? Eğitim öznedir. Eğitim neyi belirler? Toplumun kültürel yapısını burada belirtili nesnedir. C şıkkı da gitti. Kurtulur. Kurtulan kim? Yaratıcı insan özne. Yaratıcı insan neyden kurtulur? Bilgisizliğin köleliğinden dolaylı tümleçtir. D şıkkı da gitti. Yüklem mümkün değildir. Mümkün olmayan ne? Ona aşamayacağı uzaklıklar göstermek komple öznedir. Bu yüzden E şıkkı sadece özne ve yüklemden oluşmuştur.